Herkese merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Zeynep yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sizin sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül yeni fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı. Ben de sizler için Atagül'ün yepyeni karelerini videomda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.